Avustralya ve dünyadan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün on sekiz Mart Perşembe. Victoria'da uzun süredir beklenen kira yasası değişikliği yürürlüğe giriyor. Victoria'da pandemi sebebiyle ertelenen kira reformu yirmi dokuz Mart'ta yürürlüğe girecek. Reformla birlikte kiralık mülkler için çalışır durumda tuvalet, sıcak ve soğuk su, fırın dahil birçok kalemi içeren minimum standartlar getiriliyor. Bu ay sonundan itibaren kiralar yılda sadece bir kez artırılabilecek, kiracıların yılda dörde kadar kira ödeme gecikmesine izin verilecek. Kiracılar ön onay almadan iki bin beş yüz dolara kadar acil onarımları yaptırabilecek. AstraZeneca aşısı olduktan sonra dört kişide ciddi alerjik reaksiyon meydana geldi. Queensland'de dört kişinin koronavirüs aşısı olduktan sonra ciddi alerjik reaksiyon geliştirdiği bildirildi. Ipswich, Toowoomba ve Bundaberg'den hastaların AstraZeneca aşısı oldukları alerjik reaksiyon sonrasında iyileştikleri açıklandı. dört kişinin de ciddi alerjik reaksiyon ya da anafilaksi geçmişi olduğu belirtiliyor. Sağlık yetkilileri ciddi alerjisi olan kişiler arasında böyle reaksiyonların beklendiğini açıklayarak halka güvence verdi. Covid aşısında yeni aşama duyuruldu. Ancak pratisyen hekim klinikleri hazırlıksız yakalandı, randevu talepleri geri çevriliyor. altı milyon kişi pazartesiden itibaren Covid aşısı olabilecek fakat birçok vatandaşın randevu almakta güçlük çektiği bildiriliyor. Ülke genelinde aşının yapılacağı yüzlerce pratisyen hekim kliniğinin bilgileri dün sabah yayınlandı. Şartlara uygun olanların internetten ya da telefonla randevu almaları istendi. Ancak birçok kliniğin hazırlıksız yakalandığı, çağrılardaki aşırı yoğunluğa cevap veremediği ve randevu taleplerini geri çevirmek zorunda kaldıkları bilgisi bulunuyor. Avustralya Tıp Birliği hükümetten konuyla ilgili yardım ve durumun netleştirilmesini istedi. İstihbarattan önemli açıklamalar, İslamcı ve sağcı terörist ifadeleri kullanılmayacak çok sayıda yabancı ajan bulundu. Avustralya İstihbarat Örgütü A S I O artık İslamcı aşırılıkçı ve sağcı aşırılıkçı ifadelerinin kullanılmayacağını ve geçen on iki ay içinde ciddi sayıda yabancı casusun ve uzantılarının yakalandığını açıkladı. Örgüt bundan böyle teröristlerle ilgili dini amaçlı şiddet içeren aşırılıkçılık ve ideolojik amaçlı şiddet içeren aşırılıkçılık ifadelerini kullanacak. Yargıtay H D P'nin kapatılması için dava açtı. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin, H D P'nin kapatılması istemiyle Anayasa Mahkemesi'nde dava açtı. İddianame Yüksek Mahkemeye gönderildi. İddianamede H D P üyelerinin beyan ve eylemleriyle devletin milletiyle bölünmez bütünlüğünü bozmayı, ortadan kaldırmayı amaçladıkları belirtildi. Öte yandan dün ayrıca hakkında mahkemece verilen ve kesinleşmiş cezaya ilişkin Cumhurbaşkanlığı tezkeresi okunarak mecliste bilgiye sunulan H D P Kocaeli Milletvekili Ömer Gergerlioğlu'nun milletvekilliği düşürüldü. Böylece H D P'nin meclisteki milletvekili sayısı da elli altıdan elli beşe indi.
Biden'dan çok sert çıkış, Putin bir katil ve bedel ödeyecek. Dış politikada göreve geldiği günden beri alçak bir tonda açıklamalar yapan Amerika Başkanı Joe Biden, Rusya'nın Amerika seçimlerine karıştığına dair iddialar üzerine çok sert konuştu, Rusya'ya adeta ateş püskürdü. Rusya'nın Amerika'nın seçimlerine karıştığına dair iddiaları yalanlamasının ardından A B C kanalında konuşan Biden, Putin seçimlere karıştığı için bedelini ödeyecek dedi. Biden, bence Rusya'nın lideri Putin bir katil ifadesini kullanırken kendisine yöneltilen Putin'e nasıl bir bedel ödetileceği sorusuna ise yakında göreceksiniz yanıtını verdi. Dünya Sağlık Örgütü'nden flash AstraZeneca kararı. Geçen günlerde Avrupa'da birçok ülke tarafından kullanımı askıya alınan İngiliz aşısı AstraZeneca ile ilgili Dünya Sağlık Örgütü'nden açıklama geldi. Dünya Sağlık Örgütü AstraZeneca aşısının faydası risklerinden daha fazla, aşılama sürmeli dedi. Dünya Sağlık Örgütü tarafından yapılan açıklamada, Dünya Sağlık Örgütü Küresel Aşı Güvenliği Danışma Komitesi AstraZeneca aşısı için mevcut en son güvenlik verilerini dikkatlice değerlendiriyor. Bu inceleme tamamlandığında Dünya Sağlık Örgütü bulguları derhal kamuoyuna iletecek ifadeleri kullanıldı. Brezilya'da koronavirüsten rekor can kaybı. Brezilya küresel salgınla mücadelede zorlanıyor. Durum her geçen gün kötüye gidiyor. Ülkede can kaybı yine rekor kırdı. Brezilya Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı verilere göre bir günde iki bin sekiz yüz kırk bir kişi virüs yüzünden hayatını kaybetti. Güncel döviz kuruysa şöyle: bir Avustralya doları yetmiş yedi Amerikan sentinden, beş lira seksen kuruştan ve altmış beş euro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra yirmi, Sydney yirmi üç, Melbourne yirmi altı, Adelaide yirmi dokuz, Brisbane yirmi yedi, Perth otuz dört, Darwin otuz bir, Hobart yirmi beş derece olması bekleniyor. Bir sonraki haber bültenimizde yeniden görüşmek üzere. Esen kalın. Gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız bizi Facebook hesabımızdan takip etmeyi unutmayın.